Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sonra bir sonraki beni yörünge hakkında eğitmek için geldi. Cumartesi günü özellikle benim için geldiği için kendimi çok suçlu hissettim. Uzay aracının kazayla bir ilgisi varmış gibi görünmüyordu. Mekiğin geri kalanını anlamakta zorlandım. Beyin sadece santimetreküp başına belirli bir miktar bilgi depolayabilir ve bir süre konuşmasına izin verdi. Ama çok fazla ayrıntıya girdiği için kısa sürede sözünü kesti. Böylece en keyifli şekilde konuştuk. Öğleden sonra mühürleme uzmanı Bay Wicks geldi ve bana JPL'deki insanlar kadar ayrıntılı talimat verdi. Ancak daha fazla ayrıntı verdi. Sızdırmazlık macunu ve her türlü şeyi mühürlemek için kullanılır, ancak sonuçta kabaca iki şeye güvenirsiniz. O-ringler olarak adlandırılan 6 mm kalınlığında sentetik kauçuk halkalar, yaklaşık 11,30 metrelik bir çevreye tekabül eden yaklaşık 3,66 metre çapındadır. Kontalar ilk olarak Morton Thiokol Company tarafından tasarlandığında, yanan yakıtın uyguladığı basıncın o-ringleri sıkıştıracağına inanılıyordu. Bununla birlikte dikiş, roketin çelik ceketinden 3 kat daha kalın olduğu için dışa doğru çıkıntı yapar, bu da bağlantının hafif bir eğrilik yaşamasına neden olur, sadece o-ringleri sızdırmazlık alanından kaldırmaya yetecek kadar. Bay Wicks'e göre bu fenomen bağlantı rotasyonu olarak biliniyor ve çok erken bir tarihte, hatta Mekik'in ilk uçuşundan önce keşfedildi. Artık bu o-ringler, normal kontalar gibi bağlantılarda kullanılmamaktadır. Normal şartlar altında, örneğin yağın sızdırmaz hale getirileceği bir araba motorunda, ileri geri hareket eden motor parçaları ve dönen millerle uğraşmanız gerekir. Ancak boşluklar her zaman aynı kalır. Mühür sıkıca takılmıştır ve o kadar. Mekik durumunda ise rokette basınç oluştuğunda açıklık genişler. Buna göre eğer conta çalışmaya devam edecekse, kauçuğun başlangıçta bir saniyeden çok daha kısa bir sürede açılan boşluğu kapatmak için yeterince hızlı bir şekilde genleşmesi gerekir.
Bu nedenle kauçuğun esnekliği yapının önemli bir parçasıydı. Thiokol mühendisleri bu sorunu gördüklerinde, tavsiye için kauçuk üreticisi Parker Seal Company'ye başvurdular. Basitçe, O-ringlerin bu amaç için tasarlanmadığını ve daha sonra ne yapacağını bilmediğini belirtti. Katı roketler. Bağlantının düzgün çalışmadığı neredeyse başından beri bilinmesine rağmen, Thiokol onunla mücadele etmeye devam etti. Bir dizi geçici iyileştirme yapıldı. Örneğin, bağlantıyı daha güvenli bir şekilde kapatmak için ara parçalar yerleştirildi, ancak bağlantı sızdırmaya devam etti. Bay Weeks bana önceki uçuşlardaki sızıntıların resimlerini gösterdi, mühendislerin dediği gibi sözde üfleme izleri, yani sıcak gazın kaçtığı bir o-ringin arkasındaki kararma ve sözde erozyon izleri. Bir sızdırmazlık halkasının yakılmasından kaynaklanan aşınma. Tüm uçuşlardaki üfleme ve erozyonun derecesi ve kapsamı bir tabloya kaydedildi. Talihsiz 51L uçuşuna kadar tüm bölümün üzerinden geçtik. Ve sorunun daha önce tartışıldığı nerede yazıyor, nasıl ele alındı ya da herhangi bir ilerleme var mı? Tek kaynak hazırlık kontrolleri, YDI uçuşlar arasında sızdırmazlık sorunu tartışılmadı. Raporun özetini aldık. Her zamanki gibi, her şey siyah noktalarla işaretlenmişti. İlk satır şunları okudu. Saha bağlantısında iyi bir ikincil kontanın olmaması son derece kritik olduğundan, tehlike riskini azaltmak için bağlantı dönüşünü azaltmanın yolları ve araçları mümkün olan en kısa sürede bulunmalıdır. Ve daha aşağıda, sona doğru şöyle dedi. Mevcut verilerin analizi, tüm bağlantıların 200 psi aşırı basınçla sızdırma testinden geçmesi şartıyla, mevcut tasarımın uçuş güvenliğinin garanti edildiğini göstermektedir. Çelişki beni şaşırttı. Nasıl, diye sordum. Uçuş güvenliği söz konusu olduğunda garanti altına alınacaktır. Son derece kritik mi? Neye vardığını görüyorum. Bay Weeks yanıtladı. Bir bakalım, burada şöyle yazıyor, mevcut verilerin değerlendirilmesi, doğru olması gerekmeyen çeşitli varsayımlara sahip bir tür bilgisayar modeli olan değerlendirmeye geri döndük, bilgisayar riski vurur. Saf saçmalık.
Araştırmamızın daha sonraki seyrinde, her şeyin bu sızıntı testinin, muhtemelen JPL'de daha önce bahsedilmiş olan çinko kromat dolgu macununda tehlikeli kabarcık oluşumuna neden olduğunu keşfettik. Saçmalık, iyi bilinir ama en azından, orijinal tasarımda amaçlanmamış olsalar bile, burada ve orada küçük sızıntıların tolere edilebilir olduğu sonucuna varmıştır. Tüm mühürler sızmış olsaydı, NASA bile sorunu ciddiye almalıydı. Ancak bazı uçuşlarda sadece birkaç mühür sızdırdığı için NASA garip bir pozisyon aldı. Mühürlerden biri bir şey sızdırırsa ve uçuş yine de gerçekleşirse. Vakum sızdırmazlık maddesi. VLS-1, tüm bağlantılarda uçuş sertifikasına sahip tek dolgu malzemesini, Randolph'un asbest dolgulu vakum sızdırmazlık maddesi, kullanmalıdır. O-ring aşınmasının analitik modelini geliştirmek ve aşınmış O-ringler için güvenlik sınırlarını belirlemek için, soğuk ve sıcak durumda azaltılmış ölçekte ek testler gerçekleştirilmelidir. Mevcut verilerin analizi, tüm bağlantıların 200 psi aşırı basınçla sızıntı testinin yapılması, sızdırmazlık alanlarında kontaminasyon olmaması ve kırılma davranışı için gereksinimleri karşılaması şartıyla, mevcut tasarımın uçuş güvenliğinin garanti edildiğini göstermektedir. O-ringler, katı roket kontalarındaki aşınma ve yıpranma belirtilerini gidermeye yönelik çalışmalar hızlandırılmalıdır. Şekil 11. Mühürleme raporundaki çelişkili tavsiyelerin altı çizilmiştir. Zengin çalışır, işler o kadar da kötü olamaz. Rus ruletinin yeni bir çeşidi. Tetiği çekersiniz ve tabanca patlamaz. Bu da tetiği tekrar güvenle çekebileceğiniz anlamına gelir. Bay Weeks, mühürleme sorununun hikayesinin basına sızmış olabileceğinden korktu. Bu onu biraz endişelendirdi çünkü NASA bir şeyi örtbas etmeye çalışıyormuş gibi görünmek zorundaydı. Graham'ın beni bağladığı kişilerin beklentilerimi karşıladığına dair ona güvence verdim ve ayrıca JPL'deki sızdırmazlık sorununu duymuştum. Bu yüzden çok büyük bir anlaşma olamazdı. Ertesi gün, pazar, Bill Graham ve ailesi beni Ulusal Hava ve Uzay Müzesi'ne götürdü. Erken kahvaltı ettik ve sonra caddeyi geçerek müzeye gittik. Kalabalık bekliyordum ve Graham'ın çok önemli olduğunu unutmuştum. Bu yüzden bir süreliğine müzeyi tamamen kendimize ayırdık.
Sally Ride ile orada, bir vitrinde güvenli bir şekilde saklanmış, kasklı ve tüm süslemeli bir astronot kıyafeti içinde tanıştık. Balmumu modeli ona çok benziyordu. Müzede NASA ve başarıları hakkında bir film gösteren bir gösterim odası vardı. Film harikaydı. O zamana kadar, Mekik programı üzerinde çalışan sayısız insanı ve o şeyi yeğene almak için harcadığı çabayı düşünmemiştim. Film yapımcılarının nasıl çalıştığını bilirsiniz, drama hakkında bir şeyler anlıyorlar. Ve bu şerit o kadar dramatikti ki neredeyse gözyaşlarına boğulacaktım. Her neyse, kazanın ne kadar korkunç bir darbe olduğunu anladım. Pek çok insan bunun üzerinde çok çalıştı ve sonra bir patlama ve rüya sona erdi. Bu düşünce sorunu olabildiğince çabuk açıklığa kavuşturmak için elimden gelenin en iyisini yapma kararımda beni güçlendirdi. Böylece bu insanlar dengeye geri döndü. Gösterimden sonra tavrım temelden değişti. NASA ile ilgili tüm çekincelerim yerini kesinlikle NASA yanlısı bir ruh haline bırakmıştı. General Kutina o öğleden sonra beni aradı. Profesör Feynman mı? Size acil bir haberim var. Bir dakika. Arka planda askeri bir bando sesi duyuluyor. Müzik bittikten sonra General Kutina tekrar cevap verir. Affedersiniz profesör. Bir hava kuvvetleri konserindeyim ve az önce milli marşı çaldılar. Grup bunu yaparken onu üniformalı olarak hayal ettim. Star Spangled Banner çalıyordu, bir eli selam verircesine, diğer eli telefonda dikiliyordu. Yeni ne var general? Öncelikle Rogers size NASA'ya gitmemenizi söylüyor. Bir gün önce NASA'ya gittiğim için girmedim. İkincisi, diye devam etti, yarın öğleden sonra için özel bir oturum planlandı. Bugün New York Times'da makalesi olan birinin konferans vermesi gerekiyor. Koluma güldüm. Demek pazartesi günü özel bir seans var zaten. Sonra ekliyor. Bu sabah karbüratörümü kurcalarken, mekiğin bu sefer -2,2 veya 1,6 santigrat derece sıcaklıkta havalandığını ve o zamana kadarki en düşük sıcaklığın 11,6 derece olduğunu düşündüm.
Siz bir profesörsünüz, bu yüzden size soruyorum efendim, soğuk o-ringleri nasıl etkiler? Ey! Söyledim. Onları katı yapıyor. Evet tabii ki. Daha fazla bir şey söylemesine gerek yoktu. Bu, daha sonra bana çok övgü kazandıran bir ipucuydu, ancak burnuyla buna tökezledi. Her zaman bir teorik fizik profesörüne nelere dikkat etmesi gerektiğini söylemelisiniz. Bilgisini yalnızca deneycilerin gözlemlerini açıklamak için kullanır. Pazartesi sabahı General Kutina ve ben, sıcaklığın halka kontalar üzerindeki etkisi hakkında herhangi bir bilgisi olup olmadığını sormak için Graham'ın ofisine gittik. Elinde hiçbir şey yoktu ama mümkün olan en kısa sürede bir şeyler alacağına söz verdi. Karşılığında Graham bize birkaç ilginç fotoğraf gösterdi. Patlamadan birkaç saniye önce kaydedildiler ve sağdaki katı roketten sızan ve giderek daha büyük hale gelen bir alev ortaya çıktı. Alevin nereden geldiğini anlamak zordu ama ofiste bir mekik modeli vardı. Yere koydum ve tam fotoğraftaki gibi boyut ve yönde görebileyim diye önünde durdum. Her fırlatıcının, kontaları basınçlandırabilmeniz ve kontrol edebilmeniz için küçük bir açıklığa sahip olduğunu fark ettim. Bu açıklık sızıntıları test etmek için kullanılır ve iki o-ring arasında bulunur. Böylece düzgün kapatılmazsa ve ilk o-ring arızalanırsa gaz kaçabilir ve bir felakete neden olabilir. Açılış hemen hemen alevi gördüğünüz yerdeydi. Tabii ki bu, alevin gerçekten buradan çıktığı anlamına gelmiyordu. Biraz daha geriye düşmüş ve sadece ucu görülebilen daha büyük bir alev de olabilirdi. O öğleden sonra, New York Times makalesi yazan adamın, Bay Cook adında birinin hikayesini dinlemek için kapalı acil toplantımızı yaptık. Sonra bir sonraki beni yörünge hakkında eğitmek için geldi. Cumartesi günü özellikle benim için geldiği için kendimi çok suçlu hissettim. Uzay aracının kazayla bir ilgisi varmış gibi görünmüyordu. Mekiğin geri kalanını anlamakta zorlandım. Beyin sadece santimetreküp başına belirli bir miktar bilgi depolayabilir ve bir süre konuşmasına izin verdi. Ama çok fazla ayrıntıya girdiği için kısa sürede sözünü kesti. Böylece en keyifli şekilde konuştuk.
Öğleden sonra mühürleme uzmanı Bay Weeks geldi ve bana JPL'deki insanlar kadar ayrıntılı talimat verdi, ancak daha fazla ayrıntı verdi. Sızdırmazlık macunu ve her türlü şeyi mühürlemek için kullanılır, ancak sonuçta kabaca iki şeye güvenirsiniz. O-ringler olarak adlandırılan 6 mm kalınlığında sentetik kauçuk halkalar, yaklaşık 11,30 metrelik bir çevreye tekabül eden yaklaşık 3,66 metre çapındadır. Kontalar ilk olarak Morton Thiokol Company tarafından tasarlandığında, yanan yakıtın uyguladığı basıncın o-ringleri sıkıştıracağına inanılıyordu. Bununla birlikte dikiş, roketin çelik ceketinden 3 kat daha kalın olduğu için dışa doğru çıkıntı yapar, bu da bağlantının hafif bir eğrilik yaşamasına neden olur, sadece o-ringleri sızdırmazlık alanından kaldırmaya yetecek kadar. Bay Weeks'e göre bu fenomen bağlantı rotasyonu olarak biliniyor ve çok erken bir tarihte, hatta Mac'in ilk uçuşundan önce keşfedildi. Artık bu o-ringler, normal kontalar gibi bağlantılarda kullanılmamaktadır. Normal şartlar altında, örneğin yağın sızdırmaz hale getirileceği bir araba motorunda, ileri geri hareket eden motor parçaları ve dönen millerle uğraşmanız gerekir, ancak boşluklar her zaman aynı kalır. Mühür sıkıca takılmıştır ve o kadar. Mekik durumunda ise rokette basınç oluştuğunda açıklık genişler. Buna göre eğer conta çalışmaya devam edecekse, kauçuğun başlangıçta bir saniyeden çok daha kısa bir sürede açılan boşluğu kapatmak için yeterince hızlı bir şekilde genleşmesi gerekir. Bu nedenle kauçuğun esnekliği yapının önemli bir parçasıydı. Thiokol mühendisleri bu sorunu gördüklerinde, tavsiye için kauçuk üreticisi Parker Seal Company'ye başvurdular. Basitçe, O-ringlerin bu amaç için tasarlanmadığını ve daha sonra ne yapacağını bilmediğini belirtti. Katı roketler. Bağlantının düzgün çalışmadığı neredeyse başından beri bilinmesine rağmen, Thiokol onunla mücadele etmeye devam etti. Bir dizi geçici iyileştirme yapıldı. Örneğin, bağlantıyı daha güvenli bir şekilde kapatmak için ara parçalar yerleştirildi, ancak bağlantı sızdırmaya devam etti. Bay Weeks bana önceki uçuşlardaki sızıntıların resimlerini gösterdi, mühendislerin dediği gibi sözde üfleme izleri, yani sıcak gazın kaçtığı bir o-ringin arkasındaki kararma ve sözde erozyon izleri.
Bir sızdırmazlık halkasının yakılmasından kaynaklanan aşınma. Tüm uçuşlardaki üfleme ve erozyonun derecesi ve kapsamı bir tabloya kaydedildi. Talihsiz 51L uçuşuna kadar tüm bölümün üzerinden geçtik. Ve sorunun daha önce tartışıldığı nerede yazıyor, nasıl ele alındı ya da herhangi bir ilerleme var mı? Tek kaynak hazırlık kontrolleri, YDİ uçuşlar arasında sızdırmazlık sorunu tartışılmadı. Raporun özetini aldık. Her zamanki gibi, her şey siyah noktalarla işaretlenmişti. İlk satır şunları okudu. Saha bağlantısında iyi bir ikincil kontanın olmaması son derece kritik olduğundan, tehlike riskini azaltmak için bağlantı dönüşünü azaltmanın yolları ve araçları mümkün olan en kısa sürede bulunmalıdır. Ve daha aşağıda, sona doğru şöyle dedi. Mevcut verilerin analizi, tüm bağlantıların 200 psi aşırı basınçla sızdırma testinden geçmesi şartıyla, mevcut tasarımın uçuş güvenliğinin garanti edildiğini göstermektedir. Çelişki beni şaşırttı. Nasıl, diye sordum. Uçuş güvenliği söz konusu olduğunda garanti altına alınacaktır. Son derece kritik mi? Neye vardığını görüyorum. Bay Wicks yanıtladı. Bir bakalım, burada şöyle yazıyor, mevcut verilerin değerlendirilmesi, doğru olması gerekmeyen çeşitli varsayımlara sahip bir tür bilgisayar modeli olan değerlendirmeye geri döndük, bilgisayar riski vurur. Saf saçmalık. Araştırmamızın daha sonraki seyrinde, her şeyin bu sızıntı testinin, muhtemelen JPL'de daha önce bahsedilmiş olan çinko kromat dolgu macununda tehlikeli kabarcık oluşumuna neden olduğunu keşfettik. Saçmalık, iyi bilinir ama en azından, orijinal tasarımda amaçlanmamış olsalar bile, burada ve orada küçük sızıntıların tolere edilebilir olduğu sonucuna varmıştır. Tüm mühürler sızmış olsaydı, NASA bile sorunu ciddiye almalıydı. Ancak bazı uçuşlarda sadece birkaç mühür sızdırdığı için NASA garip bir pozisyon aldı. Mühürlerden biri bir şey sızdırırsa ve uçuş yine de gerçekleşirse. Vakum sızdırmazlık maddesi. VLS-1, tüm bağlantılarda uçuş sertifikasına sahip tek dolgu malzemesini, Randolph'un asbest dolgulu vakum sızdırmazlık maddesi, kullanmalıdır. O-ring aşınmasının analitik modelini geliştirmek ve aşınmış O-ringler için güvenlik sınırlarını belirlemek için, soğuk ve sıcak durumda azaltılmış ölçekte ek testler gerçekleştirilmelidir.
Mevcut verilerin analizi, tüm bağlantıların 200 psi aşırı basınçla sızıntı testinin yapılması, sızdırmazlık alanlarında kontaminasyon olmaması ve kırılma davranışı için.